6.
Teşekkürler.
Öncelikle elinize kolunuza sağlık. Ben sizden beklediğim performans değildi aslında ama üstünde bir performans gördüm.
Afiyet olsun.
6 puan verdi. Gönül Hanım buyurun puanınızı açıklayın. Evet, kaç puan?
3 artı 3, 6 puan verdim.
6 puan geldi.
Teşekkürler.
Ne diyorsun Eda Nur?
Yani 6'yı ben Gönül Hanım'dan...
Yani Gönül Hanım'ın yaptığı yorumlarla puanlar tezat oldu mu?
Eksikler çok.
Şimdi
Temizliğe niye 3 verdin?
Temizliğe 3 verdim.
Ama sen temizliği beğendin.
ama çok beğendiniz.
Bakın.
Şimdi yeni evde
Dur
Ama bir şey
bile,
ablam, zaten sesini anca duyuyorum ha.
söyleyeyim. Yeni ev, tamam yeni ev ama inşaat pisliği kusuyor zaten.
yeni ev,
Yani bir de öyle bir şey var.
Kusa'da bile yeni ev. Ne yapsan temizliğini gösteriyor.
Hayır, böyle bir mantık yok. Yeni evde inşaat pisliği kusar sürekli.
Ya Gönül abla ama
İnşaat, ama
Hayır, o
beğendiğini
inşaat, bak
zaman siz kendi
söylüyorsun Allah
şimdi
gününüze
aşkına ya.
dinle.
oynuyorsunuz. Benim evim eski eski diyerek duruyordun. Şimdi benim evimi yeni görünce bu sefer de yeni ev temizliği zaten belli eder. Hani bunu mu demeye getiriyor?
Şimdi ablam şunu sormak istiyorum, tahta yönümü alayım.
Ha.
3 puan yemeğe verdin. Hadi okeyim 3 puana da.
Evet, 3 puan.
Şimdi az önce temizlik
Evet.
Hep beğendi.
röportajlarında da duydum. Yani evi çok beğendin. Temizlik olarak çok beğendin.
Evet, evet. Çok beğendim.
Çok beğendim, çok beğendim. 3 nasıl verdin?
Yemeklerde eksiklikleri gördüm.
Kız yemeği 3'e ver. Bak bu 3'ü yemeğe verdik.
Tamam. Tamam.
Bunu iptal et. 3 tamam okey.
Saçlarımı yolmak istiyorum.
Şu kalan 3'ü neden 3 verdin? Çünkü çok beğendin temizliği.
Evet bir şey bulamadım dedin.
Ben bir şey bulamadım dedin. Mutfağa da gezdiğinde sabah ben de yanındaydım. Böyle baktın.
Sadece şeyde buldum.
Dedin ki ince tozlar o da olur dedin.
Sadece
Hayır sen az önce dedin ya bu evde hani öyle günlük tozlar olur ama çok kalıtsal yağ bulamadım dedin.
yok bulamadım, doğrudur.
Evet, yok hayır, çelişiyorsunuz gerçekten.
Niye 3 verdin o zaman?
Çünkü evim temiz olduğu için hani temizlemesen de temiz duruyor yine getirmedi mi?
Yani yemeği geçtim ama temizlikten bu puanı senden hiç beklemiyorum. Çünkü bayağı beğendin evi.
Evet, beğendiniz her şeyi.
Evet, ben de işte
4 puan vereyim temizliğine hadi.
Ama yok hani şunu tamam değiştir de bunu neden düşünmedin onu merak ediyorum.
Değiştireyim. Ama değiştireyim. Ya bir anda öyle yaptım.
Yani temizlik konusunda kötü bir yorum yapsaydın.
Yani Gönül abla dün beni eleştirdi değiştirirken.
Yok, yapmadım.
Şimdi Gönül abla sen değiştiriyorsunuz ama herkes sessiz sakin. Bende olay oldu her şey.
Siz
Yani şimdi ben anlamıyorum ya. Bende mi bir problem var yani? Herkes bana gelince ya muhtemelen ama şimdi aynısını Gönül abla kendi yapıyor.
Kadın dayanışması hep senin üstüne geliyorlar.
Ben anlamadım gerçekten. Pes yani artık pes.
7 puan geldi Gönül Hanım'dan. Evet Selma Hanımcığım siz açıklayın puanınızı.
öncelikle misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Uğraşmışsın.
Afiyet olsun.
Benim Eda Nur Hanım'a vermiş olduğum puan 4.
Aa.
Hayır.
4 ama ben açıklamayı yaparım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Açıklamamı yapabilir miyim? Dinler misiniz?
Dinliyoruz. Özellikle çok çok merak ederek
Açıklamamı, evet,
Çok merak
dinliyorum.
açıklamamı yapıyorum.
ediyorum ben. Evet.
Mutfaktan gördüğüm yerlerden gösterdiğim detayları da kamera gördü, bunları gösterdim. Bir puan oradan kırdım.
Şu 4'ün kaçı temizlik kaçı? 2-2 mi verdiniz?
Hayır, ben bir puan yemeğe verdim sadece. Onu da neye verdim?
Ama bütün her şeyin içini beğendiniz.
Hayır, ama bakın ne dedim?
Her şey.
Şeyden salatanızdan 4 verdim, 4.
Üçü temizlik, biri yemek.
Evet ama bakın ama ne dedim?
Hayır, öyle bir şey kabul edemem ben, hayır. Hayır Kadir Bey, öyle şey mi olur ya?
Ama beni dinler mi?
Ben menüde eksik...
Açıklamamı yapabilir miyim?
Hayır, ben menüde eksik bir şey mi bıraktım?
Salatasından kırdım. Salatadan kırdım.
<laughs>
Börekten kırdım. Un
Yani sofra
Hayır.
kurabiyesini.
önümüze tam geldi ama.
Bir tek un kurabiyesine verdi o zaman.
Şimdi Kadir Bey
Hayır ben... Hayır, hayır, hayır.
Yani şimdi kaç çeşit yaptın sen?
5 çeşit yaptım.
un kurabiyesini çok beğendim.
Şimdi 5 çeşitten sadece bir tanesine mi puan verildi?
Evet çok beğendim. Ama bakın yorumlarımın altını doldurmuyor muyum?
Şimdi Selma Hanımcığım yani şu anda o zaman dün Recep Bey'e boşu boşuna yüklenmişiz. Bak
Çok
Evet, boşu
Ama
teşekkür
boşuna.
şu an
ederim.
Ben o
çok pardon.
Bugünü bekliyordum.
zaman boşu boşuna savundum. Hayır Kadir Bey.
Kadir Bey'den bunu duymayı bekliyordum.
Hayır.
ama ben yorum açıklama
Hayır.
Alkışlıyorum Kadir Bey sizi ben.
yapamıyorum.
Canı gönülden alkışlıyorum.
Yani şöyle Selma Hanımcığım, siz dün de Recep Bey açıklama yaptı ama hiçbir şekilde bizi tatmin etmedi.
Hayır.
Çünkü dedik ki ne açıklama yaparsanız yapın bir puanın altını dolduramazsınız.
Evet. Özür dileyerek değiştirdim ben.
Şimdi siz de bize deseniz ki ne kadar açıklama yap. Bakın beğenmemiş olabilirsiniz, buna karşı değilim. Damak lezzetiniz okey ama 5 çeşit önümüze bu kızcağız 2 saatte
Hayır.
Beni arar olacaklar,
getirmişse
Ve dün
arar. Beni
yani
kendisi yarıştı 2 saatte mi yatış?
arayacaklar.
Hayır, hayır.
bir puan çok kötü
Yo, yo, yo.
Recep'i arayacaksınız daha, durun.
Hayır.
bir puan kime verilir biliyor musunuz?
Hayır. Ya Kadir Bey.
Yani börek, evet kıyma belki size pişmemiş geldi ama börek sonuçta yapılmış, fırına girmiş, kızarmış bir börek.
Eda Nur Hanım, beni mumla arayacaksınız. Şöyle koyayım, renk versin.
Yakalım mı bir de öyle mi?
Valla yakın bence.
Ne yapalım bilemedim yani.
Yani bu beni şok etti açık. Yani dün en azından ev sahibi bak çok ağladınız, üzüldünüz.
Bu nedir ya?
Bu psikolojiyi yaşayan biri olarak bugün bu puanı sizden asla beklemiyordum.
Hayır.
Yani en kötü Recep Bey'i hiç bu kadar haklı çıkarmasaydınız. Dün o kadar yüklendikten sonra şu anda ağzımıza kilit vuruldu. Ben bu adama daha ne diyeyim?
Ben keşke yüklenmeseydim Recep Bey'e.
Hatta şimdi dönüp bize
Teşekkür ederim.
Keşke, keşke.
diyebilir ki dün bu puan için mi bana dünyanın lafını saydınız diyebilirsiniz şu anda Recep.
Şu an bana derseniz gel.
Ben demiyorum, büyüklük bende kalsın.
Yani bu beni açıkçası çok şu anda ben bunu değiştir desem değiştireceksiniz ama benim irademle değiştireceksiniz. Dün Recep Bey'in yaptığı gibi.
Ben yorumsuzum.
Yani peki adaletli olduğunuzu düşünüyor.
Yorumsuzum.
Yani dün kol böreğini açtınız.
Düşünüyorum.
Bakın sarma sardınız. Mutfakta ter içinde kaldınız ki en iyi şahidi benim. Kalkıp size biri bir puan verseydi o 5000'den ne hissederdiniz? Ki dün temizliğe bir puan verdi, kendinizden geçtiniz, masadan kalktınız.
Ama ben temizlikte kendimden geçtim.
Ağladınız.
Yemek de aynı şey değil mi?
Ama yaptım. Bakın şimdi Kadir Bey o zaman
Yani yemeğe emek verilmiyor mu? Temizliğe emek veriliyor da.
hayır ben o zaman şöyle tamam bir tek bir cümleyle toparlayacağım. Cümlemi de
Hayır.
Eda Nur şu an puan sende.
kuramıyorum. Değişti.
Değiştirebiliyorsan.
Ben vicdanına bırakıyorum çünkü yani kendisi dün yaşadı. Dün gördü.
Oldu mu?
Şu an bu 6'yı sanki bana miras bırakıyormuş gibi vermenizin bana üstüme geçmiyor ki tapusu bu
Hayır, hayır. Hayır.
Hayır, bu sadaka verir gibi oldu.
altının.
Al hadi bu 6
Ya lütfen.
Yani bakın ben bunu hür
puanı der gibi olmuyor mu? Olmuyor mu?
Ben yorumsuzum.
iradenizle vermenizi
Ben dün
Ben hür
istiyorum.
yaşadım.
Hayır.
Şu an keyifle izliyorum.
irademle verdim ama size açıklama yapacaktım, yapmıyorum.
Ama açıklamanız, bakın açıklamanız kıyma çiğdi dediniz.
Bugünle ilgili evet.
Kornişon turşu içindeki şey hazırdı dedi.
Kornişona takılmadım ben.
Hayır hayır, biber hazırdı dediniz.
Kırmızı biber. Tamam.
Ben de size dedim ki bunlara rağmen bir puan yine de veremezsiniz. Bunu savunuyorum. Dün nasıl size o temizlik için savundum? Şu anda da bu kızı savunmak zorundayım ben.
Kadir Beyciğim, bir de ben de dün mesela bazı şeylerde eksik gördüm. Yani atıyorum sarma pişmemişti. Hatta dedim ki
Yani bakın Ben şu 2 saatte şu mutfakta dökülen teri Allah rızası için gözüm görüyor. Çünkü ben de o mutfaktayım. Ve ben bu bire dayanamıyorum. Bir kime verilir? Hiçbir iş yapamayan beceriksize bir verilir. Yani zaten mutfakta 2 saati geçirmiş biri biri hak etmiyor. En azından önümüze tüm menüyü çıkarttı. Eleştirebilirsiniz, puan kırabilirsiniz ama bir puan veremezsiniz.
Yorum yapmıyorum.
Peki 6 puanı aldık.
6 puan.
Zorla aldık 6 puanı.
Ki? Yok ya, yok.
Melike'den puan almak istiyorum.
Benim Eda Nur Hanım'a puanım.
Melike buyur.
Al birini vur ötekine.
Ya ben inanmıyorum ya.
Hayır. Yok.
Kaç puan?
Valla ben terk edeceğim.
İster inan
Hayır.
Kaçı kaç?
ister inanma. Üçü temizliğe, ikisini de menüsüne verdim. Çünkü menüsü bana göre basitti. Eli oyalayıcı bir şey yoktu.
Peki lezzet açısından nasıldı?
Poğaçası bana lezzetsiz
Yarın göreceğiz.
Ya Eda Nur
geldi.
Hayır.
Hanım lütfen savunun.
Hayır.
Poğaça bana açıkçası çiğ geldi.
Hayır ya.
Kıyma çok kavrulmamış, çiğ geldi.
Melike yorum yaparken iyi yorum yaptın. Ve bu Recep'in de dikkatini çekti. Sessizlik istiyorum. Recep dedi ki işte koalisyon bilmem destekliyorlar. Şimdi iyi yorum yapıp 3 puan vermek iyi temizlik 3 puanlık mı oluyor?
Ama sonuçta ben 3 puan bana göre yeterli diye düşünüyorum temizlik.
Hiç değilse ben lafımı özür dilerim. Ben hiç değilse lafımın altını dolduruyorum.
Kız sana göre yeterli de 5 koymuşuz biz oraya. 5'i kime ver diyoruz? Temiz adama ver diyoruz.
Hayır. Hayır.
Adaletli olmanızı rica ediyorum.
Ben adaletli olduğumu düşünüyorum.
Eğer adaletli olmazsanız adalet de göremezsiniz.
Ben adaletli olduğumu düşünüyorum.
Tamam. Ben size şunu söyleyeyim, bu programda adaletli olmayana adalet göstermem.
Tamam, göster.
Onu söylüyorum. Ha, saçma sapan yerlerden adaletsiz puan kırarsanız ben de sizden kırarım. Bu kadar net. Sizdeki görüş öyleyse bendeki görüş de öyle.
Tamam o zaman
Kısasa kısas dinen de helal bir şey. Ben çok seviyorum o kısasa kısasa.
bir puan yükseltmek istiyorum izniniz varsa.
Artık geçti.
Hayır. Tamam.
Son puan olduğu için değiştiremiyoruz.
Ben istemiyorum bu puanları. Sadaka verir gibi, aa tamam Kadir Bey değiştiriyorum. Herkes bir tur değiştirdi.
Bu benim için bir şey ifade etmiyor.
Ben istemiyorum. Hayır.
Toplamda 24 puana ulaştın Eda Nurcuğum. Eline koluna sağlık. Yemek için yorumlarımı yaptım.
Teşekkürler.
Birazdan temizlik için de yorumlarımı yapacağım.
Teşekkürler. Tabii.
Ona göre puanımı vereceğim. Eda Nur'un eline koluna sağlık. Yalnız finalde çok gerildim. O altıları sadaka atar gibi atmaları benim tansiyonumu bayağı yükseltti. Sofrada da söylediğim gibi nasıl adalet gösterirseniz öyle de adalet görürsünüz. Benim adım Kadir Ezildi çünkü. Eda Nur'un menüsüne gelince eline koluna sağlık. Birazcık hafif buldum. Eksiklerini söyledim. Temizliği konusunda diyecek pek bir lafım yok. Her yeri gayet güzeldi. Özellikle evde küçük bebeği olan bir hanıma göre gayet hamarat bir evdi. Hakkını yiyenler utansın. Şimdi temizliğine ve yemeklerine puanımı veriyorum.